Sıçacaklar. YouTube, YouTube dur, selamünaleyküm. Kayıt açmayı unuttum. Neyse ki maçın başı Allah'tan. Oğlum bana hatırlatın bari, ben kayıt açmayı unutuyorum. Sonra abi video H D değil ağzına tüküreyim diye dövüyorlar beni. Ne haber? Merhaba. Ha, tamam bir saniye. Dur dur dur. Bizim çocuk ölmüş orada. Gariban yazık. Alın size bir tane şey. Git onun içine. Kaç babacım. Öldü enayi.
Fantastic.
Healer diff. Healer diff abi. Healer diff.
A little help, please.
Healer diff. Ağır. Git de başımdan hadi yürü git ya.
Vortex field.
Mala bak, solu şey attı.
Will destroy you.
Öleceğim mi? Heh güzel. Hadi shift'i uçanları at adamın oraya. Gelince tekrar shift'e bas, uçanları yere düşürüyor. Allah Allah, okey eyvallah. Adamın oraya gelince ne demek ama anlamadım. He, öyle miymiş? Güzel ulti kanka. Baya beğendim senin ultini ya, bir daha atma sen. <laughs> Ultiye gerek vardı ya, ölebilirdi bizimki.
That's much better.
Riske atamadım. Ne olur ne olmaz, belli olmaz şimdi. Ölürler falan kanka, sonra alanı beş dakika alamayız, maçı kaybederiz. Biliyorsun Rivals'ı ya.
No worries.
Hiç pişmanlık yaşamak istemedim. Normalde atmam yoksa. Benim ulti cimriliğimi biliyorsunuz.
Anyone willing to help?
Rakip atmadan atmam. Kalkan çek, canı da olsun. Ha şey F'den mi? Hayır adama mı çek diyorsun? Ha okey. Birazcık itlik yapalım. Ee, sub diff. Hemen şöyle itlik köpeklik yapalım da.
Clearly you needed some help.
Mental hasar falan alırlar belki. Belli mi olur abi şimdi? Evet.
Guess it's time for us to head underground.
üç e, sub diff. Hemen şöyle devam kardeşim. Yazacağız bunları ya. Sen de abi yazacağız. Bunları yazacağız. Yapacak bir şey yok. Bunları yapacağız. İtlik köpeklik yapacağız şimdi. on maç üst üste kaybetmişim. Böyle şeyler yapacağım. Olacak. Heal açını öyle bir açı yapmandan bir herkes sıra dizecek, hem hasar hem de heal verecek. He öyle de. Abi ben mattan kalıyorum. Geometri falan hiçbir şey yok bende ya. Açı maçı. Ne oluyor lan?
Anyone willing to help?
Asıl bunun attığı ultiye gerek yoktu bu arada. <laughs> Adam <laughs> manyak herif. Nereye attın oğlum ultiyi? Ne gerek vardı be Belhanda? Hadi buraya.
That's much better. Clearly you needed some help.
Ne ult.
Ben burada ulti atmam kardeşim. Base'imin önünde ulti atarsam bana geri zekalı derler. Ben atmam. Kimse kusura bakmasın. Al bakayım şunu.
You needed a timeout.
Bir şey var şurada bir yerlerde de. Hayırlısı. Ha, buradaymış. Ez. Ölmemişiz daha. Güzel. Enayi ya. Bu arada bir e, Invisible bir Iron Fist gideceğim. Üst üste support oynarsam sıkıcı olur. O yüzden diğer maç Iron Fist oynayacağım. Iron Fist alırlarsa da Iron Man oynarım. Durumsal. Ölme lan.
We need to get Null's essence beneath the surface.
Ne kadar basit maç kardeşim. Bir geçen maça bak, bir şuna bak ya. Bu ne oğlum? Ha öyle, okey.
I'm taking less damage.
Ölmeyin lan. Gel oğlum gel, adamı adamı ulti atıyoruz, adam ultiden kaçıyor. Korkma oğlum, ulti lan ben attım. Manyak.
Someone willing to help?
Öldüm ya. Eğer ki dördüncü sezonun Battle Pass'i hoşunuza gittiyse açıklama kısmında bırakmış olduğum referans linkimle hesap nokta com nokta tr'ye kayıt olduktan sonrasında alacağınız latislerle arkadaşlar bu Battle Pass'e ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda da beni desteklemiş olursunuz. Site içerisinde yaşayacağınız herhangi bir problem için de canlı desteğe ulaşabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum sizlere. Sol tık bir dakika. Sol tık W. Ha tamam. Aa harbiden hızlı hızlı vuruyor. Ya bu anticanı bir araştırsanız da bu adamın papara hesabının falan son hareketlerini kontrol edin. Bu adam gizli gizli support main galiba. Support oynayarak millete elo boost yapıyor. Yani kontrol edilsin yani o. As. Ben gidiyorum. Beyaz kostümü ya otomatik olarak devam etme isteği geliyor. Iron Fist'te mi? Ay nereye gitti bizim shift? Benim E nereye gitti peki? Hayır ya, sıfır nokta on sekiz metre ile itemedik mi gerçekten mi? Dur kanka dur, can basacağım sana inşallah. Bugün basacağım inşallah kanka, rahat ol.
Better.
Oğlum bu adam kitle kontrolden de etkilenmiyor ki. Allah Allah. Hep gizlice kesiyorum. Sapıksın sen. Evet, çarları çekmek güzel oluyor.
I don't give up so easily.
Doğrudur. Bir dakika dur kardeşim.
Yok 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 yok. V R Venom falan yok, git başına.
Guess it's time for us to head underground.
Ayaküstü bir ultiyi de basalım mı? Ne olur ne olmaz.
Is three, two, zero.
E güzel.
Time.
Sezon birdeki halini hatırlıyorum. Yani iğrenç bir karakterdi. Nereden nereye geldi bufflarla ya. Yine bak oyunun sevdiğim yönlerinden. Bir karakter kötüyse de onu bir türlü güzel yapıyorlar ya. Oğlum vur lan. Vuramadım. Arkada bir şey var.
Much better.
En güzel kadını kim sence? Bence Psylocke. Enayiye bak. Yani ne enayi adamsın.
Next.
Black Widow dört. Black Widow'a niye el atmıyorlar ben de bilmiyorum. Black Widow karakterini ne zaman düzeltecekler? Ne zaman işte yeni bir silah mı verirler? Yetenek mi verirler?
Clearly you needed some help.
Emin değilim ama yapacaklardır bir gün eminim. Düşünüyorlardır yani, eminim o konuda. Ölme lan. Widow'a direkt rework'la bence de. Bence de öyle. Geldim abi maçtaydım. Oyna canım oyna sen. Hoş geldin.
Feeling fantastic.
İyi güzel.
I've got you covered.
Aa tutturamadım. Ee, bakayım bir mesajlara. Healer olmak çok rahat değil mi? Vallahi öyle. Takım oynuyor sen can basıyorsun sadece. İyi yayına teşekkürler canım. Black Widow'a yapmışım suikastçı e, olmuş da. Black Widow ben de bir ara suikastçı gibi oynamıştım. Güzel oluyor ama işte shift'inin falan ya da E'sinin bazı olaylarının değişmesi gerekiyor. Onun için. Olur ne olmaz baba biz basalım abi. Şimdi kötü şeyler de yaşayabiliriz hani biliyor musun?
You needed some help.
Hiç belli olmaz. Baba bak tipe bak. Dur mesajlara bakacağım bu arada. Bir şeyler gözümden kaçtı da. Bir tokat atmam gerekiyor önce şunlara.
Clear the way! Only six.
İki defa ölmüşüz. Güzel maç.
Feeling fantastic.
Kiti değişirse çok güzel olur.
We've got
Katılıyorum. Ya bir tane tüfek falan bir şey versinler abi, ne bileyim. Hani bekleme süresi olsun bak tüfeğe geçmeyin ama bir versinler yani. Yok abi sadece sniper olarak o karakter olmuyor ya. Vallahi olmuyor. Düzgün diver yok bir de e, diver'larına uğraş bakayım ne yapacaksın? Healer kolay diyeceksin mi? Heh. Vay anasını satayım bu adam bir de bizi izliyor ya. Ulan Solar ne komik adamsın ya. O kadar yayında Cloak and Dagger oynuyorum.
İzliyorsun. Kaç tane diver'a karşı hayatta kalıyorum bazen. Götüm götüm hepsine can basmaya çalışıyorum. Adam ne diyor ya? Ah sularıma. Burada yapacak bir şeyimiz yok. Bakayım az e, bakayım. Alın Z az kaldı değil mi? Bitince istenecek hesap. Az kaldı mı? Bilmiyorum ya, yirmi çar falan var sanırım.
I won't disappear so
Elektrikli mermi hastası. Bak o da olur, o da olur. Ha, o yorumu yazan adam oyun oynamıyor. Hayır, o adam şey oynamıyor ya. Rivals oynamıyor. Arkadaşım o izliyor sadece. Onun gözünden kolay gelmiş olabilir o yüzden. Ekstra. Normalden. Bunun ultisi olabilir ya Spider-Man'in. Hmm, öleceğiz. Öleceğiz evet. Erkam hoş geldin. Bugün update neyle? Ee, şey mini P E S falan. Birkaç tane de hata düzeltmesi.
Thought you wouldn't see me again?
Ne yapalım be Kozmo? Mecbur oynuyoruz işte. Ama bence az heal basmışız. Ya işte ben oynamayı bilmiyorum Invisible. Daha güzel oynanır bu karakter. Spider-Man ultisine bekleteceğim ya. E yeteneğine. Çünkü var bence ultisi. Kostümü mağazaya gelmiyor. Daha gelmedi. Yarın gelecek. Eylül sonuna e, bitecek gibi. Yani şey yayınlarda biter evet. Aynen bunu bekliyordum tam olarak. Belliydi yani bunu yapacağı. Çok şaşırmadım. Bayağı tilt olmuştur bu arada şu an. Felaket tilt olmuştur hem de. Luna hariç bende de aim yokmuş. Kanka zaten Luna en zorlarından bir tanesi. Sen Luna aim alıyorsan helal olsun. Ne güzel işte. Bir dakika usta bu oyunu iki haftada bir nerf buff atmasından böyle çok saçma. Aslında bir nevi öyle yapıyorlar ya. Aylık atıyorlar işte. Bizim tam ona bakmıştık. Altyapıyı tek kişi mi yapıyor? Aha, Ali'nin memleketi öğrendik, gidiyorum. Bu adam ne yapıyor orada ya? Kesemez ya onu. Olsa şunu şöyle çekip bir... Yok. Aa iyi kaçmışız abi, bir şey değil mi? Vallahi iyi kaçmışız. Tamam, Punisher'ı yaşattığım sürece kazanırız burayı. Şöyle de oldu zaten. Punisher ölme oğlum. Tamam, kazandık maçı, güzel.
Güzel. Bu arada en fazla heal'ı ben basmışım ki ben az bastığımı düşünüyordum. Gayet okey bir heal. Güzel. Güzel güzel. Aa, Spider-Man'lerine bak. Ben mi oynuyorum lan acaba Spider-Man'in sekize on altı ne oğlum? Evet, YouTube'daki arkadaşlar selamünaleyküm. Ya, gerçi yayındakiler de YouTube'da da şu muhabbet gıcık oluyor. Keşke kick'te olsa yayınlar. <laughs> Ama kick'te açınca o kadar insan izlemez. Yapacak bir şey yok. Ne yapıyoruz? Iron Fist oynuyoruz. Invisible'a ara verdik. Olur öyle şeyler. Arda arda Invisible oynanmaz. Yasak. Bizim takım kötü bu arada. Kaybetme ihtimalimiz yüksek. İki tane şeyimiz var. Diver D P S'siz arkadaşlar. Yine iki tane Diver D P S'in sorunu ne oluyor? Hasar çıkartmak problem. Yani rakip tanklar bayağı has şey yapar, hayatta kalır. Tabii ki e, D P S'de şey healer'larını alırsak başka. Onu da söyleyeyim yani. Healer'ları kesmemiz lazım sürekli. Adamın belki vurmuştur, hasarını tamamladım. İyi tamamladık yine. Word'tur bu arada. Uyuttu. Bunun uyutma menzili zaten inanılmaz salakça. Bayağı zor maç bu ya. Bak görüyorsun, adamlar çok rahat ilerliyor. Beni çekecek. Ölmem inşallah. Öleceğim. Evet. Ee, geçmiş olsun, ne diyelim ya. Yapacak bir şey yok. Karakter değiştiremediğim için de bir şey yapamıyorum. Oynanacak çar değil normalde. Dümdüz lose yani burası. Shift'in duruyor mu? Duruyormuş. Çok iyi ya. Evet, bayağı iyi. Aleykümselam. Hoş geldin. Efe aynen, bütün problem şu anda benim shift'im zaten değil mi canım? Bir şey yapamadık şu muhabbeti ya. Aşamadık yemin ederim. Vallahi aşamadık. Ne zaman açacağız anlamadım onu. Nereye açıyorsun oğlum manyak? Ee, Iron Fist ilk main'im de Ranked'da cap oynadığımda kazanırım. Iron Fist oynadığımda kaybediyorum garip bir şekilde. Hep mi öyle oluyor? Full. As.
Öldüm. My bad. Vallahi Erkan full öyle. Full hep aynı muhabbet. Abi lan burada pislik. Sana vurunca ne güzel ses efekti çıkıyormuş lan Iron Fist'te. Beğendim ben bunu. Öleceğim yine. Mantis'i can vermek kaldığında D P S öne yeminle çok... Evet, hasarı bayağı yüksek. Negatif oğlum, ne negatifi? Hmm, anladım. Ee, M V P oluyorum. North yaptım. Vallahi bilmiyorum. Şanslıdır bence ya. Mantis'in alan uyutması salak bir şey, evet. Neye trash yazmış kim? D P S ha, üç maçtır aynı muhabbet. Eminim üç maçtır aynı muhabbet. Ben ne günah işledim acaba bu takımda? Skoru en düzgün olan iki kişiden biriyim ama yine laf yemişiz ya. Aleykümselam. He, trash diyorlar vallahi, ne yapalım. Yok abi, adam zeki çıktı. Sağlam hasar yiyor. Tamam, teşekkürler Efe. Öleceğiz. Son anlarımız böyle. We need Punisher not. Ya zaten lazım anasını satayım da yok işte, alan yok. Ben değiştiremiyorum. Nereden alıyorum? Yarın gelecek canım mağazaya. Bekle biraz. Çok üzülüyorum böyle göz göre göre maç kaybedince ya. İnanılmaz üzülüyorum var ya. Gümüş iki canım rank. Nereye attın ultiyi kanka? Buna mı attın sadece? Vay anasını satayım. Helal olsun lan sana. Bana mı atacaksın? Atacaksın galiba, anlamadım. Ölmüyor abi kimse. <laughs> Takım dife bak anasını satayım. Takım dife bak, kafayı yersin ya. <laughs> Rakibin takımına bak, bizim takıma bak. Almaz da Batucum, adamlar daha şey almıyor. Bak takımda Iron Fist var zaten ama Spider-Man halen Spider-Man oynamaya devam ediyor hani. <laughs> Az önce kaydı kapattım. Şimdi geri kayda giriş yapıyorum. Evet, çok iyi. Çünkü mental patlattı geri zekalılar ama belki kazanırız diye geri açtım, belli olmaz. İki tanktan birini kestim, birini on H P falan bıraktım ama yetmiyor. Aynen işte yetmiyor.
Üstüne bir de Winter Soldier da bendeydi. Ne yapacak bir şey yok. Takıma çok bağlıyım. İşte o yüzden mesela ben şey modunu çok seviyordum. Şu ultra modu vardı ya. İnanılmaz zevk alıyordum. Hiç takım makım bir şey yok. Keyfine göre gidiyorsun, oynuyorsun. Ben direkt gireceğim. Menzil kapatmaya üşendim. Sonra yine shift'e laf etmeyin lütfen. Sağ tık da basacağım. Ruh hastasıyım. Böyle zevk alıyorum. Manyağım. Yanlış oynuyorum biliyorum ama manyağım. Canım istiyor. <laughs> Efe'nin dediği gibi oynayacağım ya. Sonlara doğru basacağım. Hadi bak. Efe'nin sözünden de devam etmece böyle. Kaç abi? Oha. Bu lavuk kesin arkadan ulti multi atacaktı bu arada. yüzde yüz bak. Yine atacak ama. Atamadı, o çok güzel. Eğer Hawkeye'in e, şeyini söylüyorsan bu arada fragmanındaki onu biz inceledik. Oğlum ne ara geldi ultin? Ne ara geldi abi ultin senin? Ama kafayı yiyeceğim, bu adam az önce ulti atmadı mı? Ne oluyor oğlum? Kafama mermi. Abi main'in ne bu arada? P P'de Psylocke var ama Black Panther. İterler değil mi artık? İterler herhalde buradan da. İşte sağ tıkı bazen basmamak gerekiyor. Efe'yi anladığımız dakikalar değil mi? Evet, Efe'yi anladığımız dakikalar. Efe'nin haklı olduğu dakikalar. Basmasam şimdi ölmezdim mesela. Efe haklı. Bazen çarların main'ini dinlemek gerekiyor ya.